Efendim iyileşir mi karım? Annem kurtuldu. Buse dur. Kurtulamayabilir. Hayır. Çıktı işte bak burada. Efendim ben alayım. Tamam Talha Bey. Ben de gelmeliyim. Hayır, bana görev verdi. Ben asistanım. Ben de hemşireyim. Bana görev verdi. Şşt kız, senin adın neydi? Benim adım efendim Selin. Ha işte Selin Pelin. Neyse sen madem bize yardım etmek istiyorsun, sen de yanında olacaksın muayenelerde, tamam mı? Ne olduğunu harfiyle bana da söyleyeceksin. Buse gel hadi abicim. Ben de geleyim. İlk öncelikle şöyle hastayı giydirsek mi burada acaba? Yok yok efendim. Üst katta giydiririz. Tam öyle diyorsanız. Hemen bir röntgen odasına alın. İlk önce giydirin ama. Tamam mı? Hadi güveniyorum size. Efendim. Tamam. Ben şuraya geçeyim. Sen kıyafetleri getir. Nedenmiş o? Ben hem hastanın başından ayrılmamalıyım. Sen getir. Doktor bana öyle dedi. Hastanın ailesi bana öyle dedi. Kızım sen niye burada boş boş duruyorsun? Git kıyafetlerini getir hastanın. Biz de gelelim. Evet biz de gelelim, daha iyi olacak. Hayır siz şu tarafta bekleyin. Tamam. Ya öf baba, niye biz bekliyoruz? Oğlum sorgulama devleti. Annene bir şey olur, mikrop falan kapar. Doğru. Sonunda getirebildin. Siz çıkın, ben başörtüsünü yerleştireyim. Saç rengi de güzelmiş. Neyse bu iyi.
Efendim ben nereye koyayım? Şuradaki bölmelere koy. Tamam. Neyse. Tam hastaya yatırın. Evet. Başlatıyorum. Kemiklere bakalım. Bir sorun yok. Tamam, bir de beyine bakalım. Beyinde de bir hasar yok gibi gözüküyor. Uyanınca anlaşılacak gibi bir tutukluk var gibi beyninde. Ama kemikleri iyi. Uyanınca anlaşılacak bir durum. Hastanın uyanmasını bekleyeceğiz. Birkaç tane dinlendirici serum verin. Uyanınca ben muayene edeceğim kendilerine. Ben de yanında bulunacağım, değil mi? Hastanın yakınları öyle emrediyorsa tabii ki de. En üst kattaki odalardan birini alın. Tamam. Durun durun. Gelin hemen yukarı çıkıyoruz. Sonunda. Annem iyi mi? Uyanınca belli olacak maalesef. Annem iyi. Uyanacak demek ki. Buse neyse. Ben basıyorum düğmeye. Efendim şöyle. Hangi odayı alalım? Oh iyi iyi. Burası iyi. Buralarda olsaydı bir şey olur muydu? Hayır olmazdı. Fakat buralarda daha çok acil bölümü. Yani acil hastaların olduğu bölümler falan. Sizinki burada takip etmemiz gereken hasta. <clears throat> Beyefendi, beyefendi. Efendim azıcık uyuyakalmışım. Benim o hanım ameliyattan çıktı mı? Çıkar birazdan. Ben de burada durayım. Burada çocuk bölümü vardı galiba. Biz buraya aşı olmaya falan geliyorduk. Sen çocukları oraya yönlendir. Tamam. Ben gitmeyeceğim. Ben çocuk değilim. Oğlum olmaz.
Gel bakalım minik bey. Ben minik de değilim. Çıldırtmayın. Annem orada yatıyor. Ben niye oyun oynayayım? Şöyle siz burada gitar çalıp huzur bulabilirsiniz. İstiyorsanız burada bir şeyler de var. Ya ben gitar da istemiyorum. Yiyecek de. Ya annemin yanında olmak istiyorum. Efendim. Efendim bakın anneniz uyanınca ben size haber vereceğim. Söz mü? Evet. Siz şimdi burada ister burada TV magazin haberleri okuyun, isterin TV izleyin, isterseniz burada laptop varmış, bak onu izleyin. İsterseniz burada şey var, bakın burası tam sizlik. Ben küçük hanımlarla ilgileneceğim. Siz burada lütfen kafanıza göre takılın, sakın odaya gitmeyin. Anneniz rahat etsin. Annem hiçbir zaman benden rahatsız olmadı. Ama efendim o şu anda uyuyor. Uyanınca ben size haber veririm. Rahat rahat uyusun. Uyanmasın. Dinlensin iyice, tamam mı? Uyansın istiyoruz. Dinlensin diyoruz, tamam mı? Benim sözümü dinliyorsunuz. Ya abi ya sevinsene, annem uyanacak birazdan, dinleniyor sadece. Evet tamam. Aferin, hadi bakalım. Of çiçek of. Ben sana nasıl söyleyebilirim ki gerçekleri? Bilmesen daha iyi, böyle gülmen de beni sinir etse de. Evet. <laughs> Ne istemiyor? Ne? Abla sen bizi ünlü yaptığında mı geliyorsun? İstemiyorum. Karşın istemiyor. Hayır, sadece burada oyun oynayacaksınız. Hey tamam. Kardeşim benim yanımda, tamam mı? Tamam. Merhabalar. Merhaba. Hey, günaydın. Günaydın. Bebekle birlikte bu odada olabilir miyiz? Tabii ki de. Tamam.
Üf, burası da çok doluymuş. Neyse ben de çay partisine katılayım ama bu oyuncak. Merhaba. Ben de çay partisine katılayım. Bizden izin aldın mı? Evet, bizden izin aldın mı? Bizden izin almasın. Ya ama burada ben kalacağım. Siz sadece hastaneye girip çıkacaksınız ama ben burada hep kalacağım. Buradan dolayı buranın sahibi benim. Buradan dolayı ben burada duracağım, oynayabilirim. Bir kere biz vardık senden önce. Hihi, aynen. Bu bize dalga geç. Anneciğim gel buraya. Hadi görüş. Bak gördün mü, o gitti. Şimdi sen de gideceğim, ben kalacağım ama hiç gitmeyeceğim. Nedenmiş o ki? Hemen muayene de olmayacağım. Ama garip, niye hastaneye geldin o zaman? Annem dinleniyor hastanede. O yüzden geldim. Ha, tamam. O zaman oyna. Ya öf, uyanacak gibi değil benim eşim ya. Canım benim. Neyse bir çocuklara bakıvereyim. Oğlum iyi misin? İyiyim baba, birazcık toparladım kendimi. Annenin yanında birazcık durur musun? Kardeşlerine bakacağım biraz. Tamam. Anne uyan hadi bak, kapı açalım. Heh, geldim. Kızım. Efendim baba. İyi misin? İyiyim, oynuyorum. Tamam, doktor ablalarla görüşeceğim. Hani sen doktora gitmeyecektin, içeri girmeyecektin? Doktor abla bizim için tanıdık gibi. Merhabalar doktor Selim mi Pelin mi? Hanım nerede? İçeride. Ay. Heh, bebek sizin yanınızda değil mi? Masalım benim. Ay kuzum.
Evet, benim yanımda. Tamam. Ben bir şurada telefon görüşmesi yapacağım. Tamam. Gel bakalım bebekçik, birazcık dinleyelim. Niye geliyorsunuz? Hiç merak ettim. Kimi arayacaktınız? Kardeşimi arayacağım. İş yerimi arayacağım. Yani yıkılmış mı oralara bir bakayım. Restoran yıkıldığına göre oraların da yıkılma ihtimali var. Doğru. Alo. Alo. Emre Bey.
Efendim, Murat Bey, stadyum yıkılmış.
Ne? Yıkılmış mı? Stadyum. Koskoca. Olamaz. Ya işim gitti. Ya ben çocuklara nasıl bakacağım? Komşuları arayayım bir de. Nazike teyze. Evladım. Bak şimdi yavrum. Şehrin üzerinde böyle dev tepindi gibi apartman çöktü. Ama sen benim çocuğum olacaksın. Ne oluyor? Uyandı, uyandı. Uyandı. Yaşasın, annem uyandı. Sonunda uyan. Muayenenin sonucu. Evet, muayenenin sonucu.